Nalkapon TV'den İstanbul Altılısı'na hızlı bir giriş yapıyoruz. Altılının ilk anda kalitesi bu gruptan hayli hayli yüksek olduğunu düşündüm. 9 numaralı Anadolu Prensesi'ni ve Vedat Abiş idaresinde kralı kralı geçemez diyorum. Altılının ilk anda 9 numaralı Anadolu Prensesi. Altılının ikinci anda önde kuracağı sert temposuyla çıktığı gibi bitirmesini bekledim arkadaşlar. Mehmet Kaya idaresinde sert şoke idaresinde 600'de bütün rakiplerini sürklase etmesini bekledim. İkinci hafta 5 numaralı For Pleasure'dan resmi geçit bekliyorum. Altılının üçüncü 1 numaralı Fırtına ve 6 numaralı Acarsu arasındaki zevkli mücadele birinciyi belirleyecektir. Altılının dördüncü 1, 2, 3, 4, 5. Altılının beşinci 1, 2, 4, 5, 6 kesinlikle ayrımsız. Altılının sonaya ufak kuponlar 10 numaralı Juno, rakip yazmak isteyenler 1 numaralı King Çaça. Nalkapon TV'den herkese bol şans.